Physical death does not interrupt our eternal life.
Lazarus, come out!
Evet, bu bölümde büyük Rus ressam İlya Repin hakkında konuşacağız. İlya Repin kimdi? Kimlerden etkilendi ve sanatını hangi tür resimler etkiledi, bunlara göz atacağız. Yıl bin sekiz yüz kırk dörttü. Hava soğuktu. Kibrit bile çakılmıyordu. İlya Repin, Ukrayna'nın doğusundaki Kharkiv şehrinin güneydoğusundaki Çuhuiv kasabasında doğdu. Babası üç büyük savaşın gazisi olan gezgin bir at satıcısıydı. Repin yerel eğitim gördü ve çalışma hayatına bir ikon ressamının yanında çırak olarak başladı. bin sekiz yüz altmış üç sonbaharında on dokuz yaşındayken İmparatorluk Sanat Akademisi'ne girebilmek için Saint Petersburg'a taşındı. İlk denemesinde başarısız olmuştu genç Repin. Ama ertesi yılın başlarında ikinci denemesinde başarılı oldu. O günlerde birilerinin kalkıp Rus sanatına ilham vermesi ve onu beslemesi gerekiyordu. O kişi Ayvazovski mi olacaktı? Alexander Roslin mi? Çağdaş Avrupa'ya çok az maruz kalan Repin, Rus sanatındaki ulusal temaya yatkındı. Ancak ne bin sekiz yüz altmışlarda ne de sonrasında hiçbir zaman dar görüşlü bir milliyetçi olmadı. Sanatının bu yönü, günün ruhunun modasının yanı sıra o zamanlar sadece Rusya'da da değil, Avrupa'nın geri kalanında da modern ve güncel olarak kabul edilen şeylerle daha da arttı. Repin'in bin sekiz yüz altmışlardaki temel mesleki eğitimini siyasi ve entelektüel heyecanın yadsınamaz güçlü bir havada, güçlü koşullar altında aldığını da unutmamalıyız. İmparatorluk Akademisi ifade özgürlüğünü hoş karşılamazdı ve suçlamalarını zorlu ve titiz bir eğitim sürecinden geçirirdi. Bir nevi o yıllarda İmparatorluk Akademisi Rusya'da despottu. Bu eğitim güçlü yönleri ve sınırlamalarıyla Repin'e kariyeri boyunca Rus sanatına getirdiği tüm yeniliklere rağmen asla eskimeyen bir damga vurdu. İyi teknik ustalık ve insan formuyla perspektifin aslına sadık bir şekilde yorumlanması. Tıpkı Titian ve Velázquez'de olduğu gibi. Yaşamı boyunca sarsılmaz ilkeler olarak kaldı ve onun değişime veya uyum sağlamaya hazırlığını sınırladı. Repin hiçbir zaman uyum sağlamaya çalışmıyordu, kendisi olmaya çalışıyordu. Çünkü bir sanatçı her zaman kendi yolundan gitmeli ve popüler modern şeyleri hiçe saymalıdır. İsyankar olan ve o yüzyılın huzursuzluğunu ve tartışmalarını savaşın içinde yaşayan Repin yine de belirli bir ikilik sergiledi. Çünkü geleneksel ve yeni ortaya çıkan gerçekçi ulusal sanat arasındaki çekişmede her iki tarafta da aktif olarak yer aldı. Bir yandan gerekli eğitimi ve gerekli mesleki unvanı elde etmek için sıkı bir akademik programdan geçti ve bunu bin sekiz yüz yetmiş birde İncil'de belirtilen bir sahneyi konu alan bir tabloyla elde etti. Öte yandan onun en yakın ilişkileri büyük ölçüde sisteme hem kavramsal hem de kurumsal olarak meydan okuyan kişilerdi.
Repin'in çevresi ve arkadaşları hiçbir zaman uyum sağlayan sünepe tiplerden oluşmuyordu. Kendileri Rus İmparatorluğu'na ve akademiye baş kaldırıyorlardı. Çünkü akademi despo-, despot bir şekilde katı kuralları dikte ediyordu. Ama Repin gibi insanlar bu kurallar içerisinde çok fazla da kalmayacaktı. bin sekiz yüz altmış üç yılında öğrencilerin destekçisi ve akademinin düşmanı olan Ivan Kramskoy'la birlikte çalışmaya başladı genç İlya Repin. Akademiden ayrıldıktan sonra protestocuların oluşturduğu bağımsız grubun toplantılarına da sık sık katıldı kendisi. Ayrıca İmparatorluk Akademisi'nin amansız düşmanı ve yerli Rus sanatının yorulmak bilmeyen destekçisi, eleştirmen ve tarihçi Vladimir Stasov'la da arkadaş olmuştu. Bu nedenle Ukrayna tarihinde değil, altını çiziyorum, Rus tarihinde Saint Petersburg Repin Akademisi olarak günümüzde geçiyor. Akademinin yeri başkadır. Çünkü Ruslar için büyük bir önem taşıyor. Çoğu insan bunu karıştırıyor, zannediyor ki Repin çok fazla Ukrayna'ya hizmet etti. Aslında alakası yok. Repin'i Repin'i yapan her zaman Ruslardı. Repin'in milliyetçi olmaması, Repin'in yani Stalin'i desteklememesi, Repin'in yani Rus olduğu gerçeğini değiştirmez. Repin Rus'tu. Ama bugün insanlar bir takım nedenlerden dolayı hala onun Ukraynalı olduğunu iddia ediyorlar. Halbuki o zamanlar Ukrayna zaten Rus toprağıydı. Ukrayna diye bir yer yoktu. bin sekiz yüz yetmiş üçte hocası Kramskoy'un desteğiyle İlya Repin Avrupa'ya seyahate çıktı. Orada ünlü ressamları inceledi ama onun üzerinde en çok etki bırakan ressamsa kuşkusuz Rembrandt van Rijn'di. Rembrandt kökten Repin'i etkilemiş, Repin'i köklere sadık kalmaya ama aynı zamanda da modern olmaya teşvik eden bir ressamdı. Repin de onun izinden gitti. Şu an günümüzde Repin'in sayısız eserlerine baktığımızda hala Rembrandt'ın muhteşem impasto tekniğini ve fırça darbelerini Repin'in resimlerinde de görmek mümkün. Repin'in bugünlere gelene kadar ne acılar yaşadığını da bir kendisi bir de Rus sanat tarihi bilir. Mesela Repin ilk akademiye giriş sınavından önce bir mimarın dairesinin çatı katı odasını kiralamıştı. Aylık kendisi beş buçuk ruble ödüyordu. Ardından konferans sekreteri Fedor Lvov çalışmalarının bir örneğini gördükten sonra Repin'e şöyle dedi: Sen vasıfsız, vasıfsız birisin. Senin hiçbir yetkinliğin yok, gölgelememişsin, teknik ustalığın hiçbir şeyin yok ve onu küçümseyerek kovdu. Bu da Repin'i daha da hırslandırdı. Bugün Türkiye'nin, Türkiye gibi ülkelerin Repin'i bilmemesi bizim açımızdan hüzünlü bir şeydir. Ama Rus sanat tarihi ve Avrupa sanat tarihi açısından hiç de kötü bir şey değildir. Çünkü Türkiye bu bakımdan geride kalmıştır. Yani Repin'i bilmemek, Kramskoy'u bilmemek veya Ivan Ayvazovski'yi yarım yamalak bilmek Yine bizim sanat tarihimizi kuşkusuz çok kötü şekilde etkilemiştir. Bu da sizler için ufak bir hatırlatma olsun. Fikret Mualla gibi ressamlardan uzak durun. Daha sonra Kramskoy Artel adında gezici bir sanat merkezi kurdu kendi başına. Bu grubun amacı geze geze, göre göre Rusya'yı ve çevresini resmetmekte, özellikle manzara resimleri yapmaktı, figürsüz. Tabi figürde ekleyebiliyorlardı isteğe göre. Repin akademi dışında nasıl eğitim aldı? Kendisini hangi temeller üzerine kurdu? İlk akademi ödülünü kazandıktan ve bin sekiz yüz altmış beşte mezun olduktan sonra İlya Repin ikili bir eğitim kursuna katıldı. Belirttiğim gibi akademideki ilerlemesi yavaşlasa da bağımsız olarak gelişme çabaları iki katına çıkmıştı genç Repin'in. Çizim okulunda geçirdiği birkaç aydan beri Repin akademik çalışmalarını onay ve düzeltme için Kramskoy'a getirmeyi adet edinmişti. Kramskoy, öğrencilerin eğitimi için çok fazla yorum veya açıklama yapmadan sadece notları veren akademideki profesörlerden, mesela bizdeki Devrim Erbil gibi çakma hocalar gibi daha faydalı talimatlar verdi. Üstelik Kramskoy boş zamanlarında yaptığı portrelerin akademik alıştırmalardan daha orijinal ve daha iyi işlenmiş olduğunu düşünerek Repin'i kendi başına çalışmaya teşvik etti. Ben de sizlere soruyorum, sizin böyle hocalarınız bugün var mı? Yorumlarda belirtin. Repin hayatının daha sonlarına yaklaşmadan kırklı yaşlardayken Fransa'ya gitti. Orada Edgar Degas'ı, Pissarro'yu, Cézanne gibi ressamları tanıdı ve onları sert eleştirdi. Dedi ki abuk sabuk resimler yapıyorsunuz siz, post empresyonizm kuşağı iğrençtir, sakil resimler yapıyorsunuz, bunlarla bir yere gelemezsiniz, sizin hiçbir inancınız yok, temelleriniz yok, yani temellerinizden sarsılmışsınız, vasatsınız ifadelerinde bulunmuştu İlya Repin. Repin hayatının ilerleyen kısımlarında büyük bir tablo yaptı. O tablonun adıysa Korkunç İvan Oğlunu Öldürüyor adlı tablo. Bu tabloda da yine bir babanın, her ne kadar despot veya tiran olsa da bir babanın dramını ve hüznünü hissedebiliyoruz. Yani samimi olarak tabii tabloya bakarsanız, ama tabloya çok kötü şekilde öküz gibi bakarsak hiçbir şey anlayamayız, onu okuyamayız. Her zaman da dediğim gibi dini bir tabloyu, mitolojik bir tabloyu ya da tarihsel bir tabloyu anlamak istiyorsanız lütfen o resmin ufak bir broşürünü, bilgisini açın, internetten okuyun, edinin ve ondan sonra o resme tekrardan bir bakın. Bakalım bu sefer fikirleriniz değişti mi? Çünkü hiçbir bilgi olmadan resme bakarsanız şu an günümüzdeki modernistler gibi ya bu da ne işte, bir tane adam oturuyor, ya bu da ne işte, birileri gemi çekiyor, salla gitsin dersiniz. Ama anlamını bilirseniz Bu sefer hem entelektüel birikiminiz artmış olacak hem de o tabloyu daha iyi ve samimi olarak anlamış olacaksınız. Taşlandı. Deyim yerinde ise İlya Repin'i canlı canlı recm etmişlerdi. İlya Repin ise sakin bir şekilde Rus gazetesine yazdığı mektupta aynen şunları söyledi. Bugün biliyorum bu benim eserimi sevmiyorsunuz. Sadece bu eseri de değil, birçok eseri sevmediğinizi biliyorum. Bana bir kininiz var. Benimle alay etmenize, bana hakaret etmenize, tükürmenize, bana küfür etmenize alıştım. Bunlar mühim değil. Mühim olan tek şey çok çalışmaktır ifadelerinde bulundu İlya Repin. Yine belirtmek de gerekir ki İlya Repin Hristiyandı ve Ortodoksi geleneğinden geldiği için aynı tarihte İsa'nın yaptığı gibi sakin bir şekilde kaldı, yapması gerekenleri yaptı ve aramızdan ayrıldı. Repin yaşadığı onca gönül ilişkisinden ve entrikalarla dolu, savaşlarla dolu, belalarla dolu bir hayattan sonra yaşlandığında ise sağ elinde bir arıza meydana geldi. Kendisi sağ elini kullanamaz oldu. Yani zannediyorsam internette bunun çok fazla açıklaması yok ama Repin kısmi bir felç geçirmişti ve sağ eliyle resim çizmesi neredeyse imkansızdı. O yıllarda ise artık bin dokuz yüz on beşe, bin dokuz yüz yirmilere, yani bin dokuz yüz otuza gelmiştik hatta. yirminci yüzyılın başlarındaydık, ilk çeyreğindeydik. Repin sol eliyle resim yapmayı öğrendi. Yine burada Repin'in ne kadar büyük bir ressam olduğunu anlayabilirsiniz. Bugün herhangi birisinin başına böyle bir durum gelse, kullandığı ana elini kaybetse artık resim yapmayı bırakır veya iş yapmayı bırakır ama Repin hayır dedi. Sağ elimle fırçayı tutamazsam sol elimle tutarım. Çünkü inancımız bizi ayakta tutar kelimeleriyle adım attı, ilerledi ve tekrardan resim yapmaya başladı. Tabii ki de dürüst olmak gerekirse yani Repin'i çok övdük ama küçük bir eleştiri de getirmek istiyorum. Repin sol eliyle resim yapmaya başladığında bir nevi etme bulma dünyası gibi, yani o kötülediği Pissarro veya Renoir'lar gibi tamamen olmasa da artık biraz yani aşırı zaten empresyonist tarza girmişti o yıllarda, realizmi bırakıyordu. Çünkü yirminci yüzyıldaydı. Bunu hatta Hopakların Dansı adlı son eserinde de görebilirsiniz. Artık sembolik bir tarafa gidiyor. Bir nevi kendi eleştirdiği, yani karşı eleştiri, eleştiri yönelttiği insanların akıbetine, durumuna uğramıştı Repin. Çünkü sol eliyle resim çizmek zor olduğu için elde biliyorsunuz hani yaşlanmış artık titriyor. Bu sefer ortaya post empresyonist vari resimler çıktı.
Bu tabii ki de Repin'i kötü etkilemedi. Çünkü Repin zaten yani hayatın sonuna doğru yapacağı şeyi yapmıştı. Büyük tablolar vermişti. Kendi ismini ölümsüzleştirmişti. Tanınan bir ressamdı zaten Rusya'da ve Avrupa'da. Bu onu çok fazla etkilemedi ama sol eliyle yaptığı resimleri ben sağ eliyle yaptığı resimlere tercih etmiyorum. Başarısızlıktan sonra cesareti kırılan kişi gerçek bir sanatçı değildir demiş Auguste Rodin. Nasıl bir ressamdı serimizin dokuzuncu bölümünün sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.